Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size çok güzel teoriler göstereceğim. Arkadaşlar bugün tanımını yapamıyorum arkadaşlar. Bir tane fragman gelmişti Astro Cat ile ilgili. Öyle bir fragman gösterdim ki yani şey diyeceksiniz, oha lan nasıl buldun? Oha cuk oturtmuşsun diyeceksiniz. Cidden yani cuk oturtturdum bu sefer arkadaşlar. Ama bildiğiniz gibi Instagram kanalı olduğumuz için arkadaşlarımın teorilerinde profil fotoğraflarını alıyorum. Yani kendim teorileri yapmıyorum. Bilginiz arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar. Yani ben olmasam göremezsiniz. Nereden bulacaksınız? Zor. Çok zor. Zaten like'ı da azdı bunun. 500 tane falandı. Konumuza dönecek olursak videomuza geçeceğim. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok uzatmadan sözü videomuza geçelim. Öncelikle bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Uyanış filminin 90 dakika uzunluğunda olacağı doğrulandı. <clears throat> Kusura bakmayın. Yani 1,5 saat. Filmin 2020 sonunda ya da 2022 başlarında yayınlanması bekleniyor. Tabii ki de bu çokça değişebiliyor arkadaşlar. Bir tane kız şey demişti. Eylül'de yayınlanacak, ünlü müydü değil miydi artık bilmiyorum ama o kıza cidden çok sinirliyim. Çok boş perest biri olduğunu düşünüyorum. Kim olursa olsun. Yani nerede Eylül arkadaşım? Ağustos'un 19'undayız. Boş boş yorum yapma ya. Sinirlendiriyorlar arkadaşlar insanı. Eylül dedin. Ağustos'tayız lan biz daha. Ve 12 bölüm falan yayınlandı. Yani bunlara inanmayın. Tabii ki de bunu yayınlayan akışıma demiyorum. Bu gördüğünü yayınlıyor çünkü. Teorinin en başı, en ilk çıkaranlar yani. Bunlara inanmayın. Niye yalan atıyorlar ya teori yapıyorlar ya da tahmin ediyorlar arkadaşlar. Çünkü kız Eylül dedi arkadaşlar. Ağustos'un 19'undayız. Yine bir tane bölüm yayınlandı. Allah aşkına mal mal yorum lütfen yapmayın bu konular hakkında. Yani insanları böyle umutsuzluğa düşürüyorsunuz. Buradan herkese sesleniyorum. Saçma tahminler yapmayın. Buna saçma bir tahmin demiyorum bu arada. Bununla alakamız yok. O kız gibilerine söylüyorum. Ya tanımıyorum o kızı da yani. Ünlü bir sanırım. Olmasa her yerde yayınlanmıştı. Belli ki önem verilmiş tweetine. Bakın 19 Ağustos'tayız. Eylül dedi. Eylül'le alakamız yok bizim. 12 tane falan bölüm yayınlandı. Dediğim gibi bunlara çok inanmamak gerek. Değişebiliyor. Neyse. Kaçıncı bu? Birinci sanırım. İkinci teorimize geçelim. Darsa bu bilgiydi ama olsun. İkinci teorimize geçelim. Hem Uyanış filminin fotoğrafını hem de bir detay göstermek için bu fotoğrafı seçtim. Uyanış filminde Marinette ve Alya burada kesinlikle bakın bir kalp var. A ve bir iki tane harf var sanki. A ve M yazdığını hiç düşünmüyorum. Nedeni derseniz filmin ilk dakika olduğu çok belli bana göre. <clears throat> Bence Marinette burada Alya ile bir iki gündür tanışmış, konuşuyorlar falan. Öyle düşünüyorum. Filmin sonuna atarsa cidden çok saçma olur yani. Aşırı saçma olur. Filmin en başına, en sonunu yani atmak hayatımda göreceğim en saçma şeydir. Lütfen böyle saçmalık yapmasın Jeremy. <clears throat> Şimdiden bunu söylüyorum. Konumuza dönecek olursak bir kalp var, iki tane harf var. Bunları çözemedim ama yine de belki çözenler olabilir falan diye bir yayınladım. Böyle bir detayım var yani arkadaşımız. Arkadaşlarım demek istedim. Böyle bir detay var arkadaşlar. Evet, şimdi cümleyi kurabileyim. Böyle bir detay var. Göstermek istedim ben de. Ne olursa olsun, fake olsun, yalan olsun zaten fotoğrafı gösterecektim. Bakın Marinette Alya uyanıştan gelen bir spoiler fotoğraf olarak gösterecektim. Üçüncü teorimize geçelim. Video durmadan. Dediğim teoriyi sona bırakacağım ama bu da önemli bir teori. <clears throat> Benim teorim bu. Önce biraz duracağım çünkü çok hızlı konuşunca cümleleri karıştırabilirim. Kusura bakmayın. <sighs> Akumatize edilmiş psikomedyanın bu nedenle komedyen Frank Dubosc artık nasıl okunuyorsa Amerikalı sanırım. Amerika Berra. Evet, Amerika sanırım çünkü burada Fransa tweet hesabı. Dubosc olacak. Dur tekrar okuyorum. Akomodize edilmiş psikomedyanın bu nedenle komedyen Frank Dubosc olacak. Yeni bir konsept sanatını tanıttı. Belli ki ünlü bir arkadaşımız, fotoğrafı burada bulunuk gözüküyor. Uğur Böceği evliliğine tasarlanmış. Kötü aile bu sanırım. Çok belli. Özel gücünü atmışsınız bize. Allah'ım. Neyse. Belli bu çantasından bir maske çıkaracak. Aa sen mutlu ol hadi. Aa sana mutluluk maskesi deyip atacak. Ha ben çok mutluyum. Aa ben çok mutluyum. Diye böyle garip bir şeyler olacak. <clears throat> Mutluluk. Kızgınlık. Üzgünlük. Suçluluk hissi. İyi bakarsınız anlarsınız. Şapşallık hissi artık bu da her neyse cidden. Mutluluğun kırmızı burunsu cidden anlamadım bunu. Neyse geçelim onu. Ben de dediğim gibi olacak. Böyle kara kediyi görecek, diyecek ki aa sana aşk acısı çekmelisin. Aa sana sinir maskesi. Kara kedi sonra diyecek ki Uğur Böceği senden nefret ediyorum. Allah seni alsın. Böyle şeyler çıkacak ortaya. Böyle düşünüyorum cidden çünkü bu maskenin anlamı ne yoksa konsept tasarımı mı? Olabilir gerçi. Ha, bak şimdi kafadan attım da. <clears throat> Ama ben ciddi söylüyorum. Yani tahmin ediyorum. Atmıyorum kesinlikle. Çünkü maskeler gördüğünüz gibi 6 tane falan var. 5 taneymiş. <clears throat> Daha önce gördük yani. Böyle ne bileyim şey vardı. Marinette'in amcası vardı. Cebinden çıkıyordu. Ah pizza silahı. Cebinden çıkıyordu. Aha kocaman bir hamburger. Bu da aynı böyle olacak bence. Bu beşinden birini çıkaracak. Aa sen mutlu ol. Aa sen üzgün ol. Neden? Çünkü bu bir psikomedyen çünkü bu. Bu ne anlama geliyor? Hiç fikrim yok artık. Psikolojiyle alakalı bir şey. O yüzden bu anlama geldiğini düşünüyorum. Son teorimize geçelim. Bomba teorimiz. Kesinlikle bunu izleyin. Maşallah cezayı konuşamıyorum da. Çok hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Çenem yoruldu resmen. <clears throat> Cidden çok konuştuğum için ben cümleleri karıştırıyorum. Tekrardan kusura bakmayın. <sighs> Tamam, hazırım. Konuya geçecek olursak. Fotoğraf. Okuma yelpazesi. Ana babası Marinette'in anası babası Akuma oynuyor. Kısa. Bakın burada bir pasta var. Tikki Hanım pasta yiyor. Kara kedi ikram ediyor. Kara kedi de elinde. Buradan devam edelim. Çünkü bu ikisi aynı aslında tatlıyı gösteriyor. Bakın tatlı bakın nasıl gidiyor. Buna bakın nasıl gidiyor. İşte bu Fransa'daki gerçek tatlının hali sanırım. Ve Tikki bu pastayı yiyecek. Bunun ne anlamı var ki? Bekle bir kardeşim. Bekle bir. Bir de buna bak bir de. Bak bak çizgilere bak. Yuvarlağına bak. Yuvarlak. Yuvarlak mı? Yuvarlak. Çizgili mi? Çizgisi de var. Çözüldü konu. İşte bu fragman Tikki'nin hastalanacağı bölüm. Nasıl çizdim ama? <laughs> Tabii ben çizmedim. Arkadaşımızın Instagram'ı okuyamıyorum şu an ama olsun. <clears throat> Tekrar konuya dönecek olursak. Bunu kim başka bir yayınladı mı bilmiyorum ama işte bu fragmanın çözülmüş hali bu. Astro Cat buna kedi kara yüzüğüm yapacak ve bu da çat diye patlayacak. <clears throat> Sanırsam. Tekrar gidelim. <clears throat> Boğazım cidden kötü, su içmem gerek. Su içmem gerek. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar. Tikki işte hastalanacak. Hastalanacak dediğim yani şeker komasına girecek ve şeker siparişi verecek şanslı tılsımdan. Astro Cat de bunu yok etmeye çalışacak. Tabii ki de o an Uğur Büyücü düşürmeyecek. Çünkü bu yüzden Astro Uğur Büyücü dersiniz artık her ne dersiniz o yoktu ve Astro Cat vardı sadece. Yani bu izlediğiniz fragman bu bölüme ait arkadaşlar. İnanamıyorum. He ve YPS parçalarında büyük ihtimal neden yapılıyordu hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar cidden onu bilmiyorum.
<clears throat> Tek bildiğim şey helal olsun bize, helal olsun arkadaşıma, helal olsun bana. Yani arkadaşımız bunu yayınladı ve ben bunu buldum. Cidden şu an çok mutluyum. İstediği kadar kişi izlesin, 2 kişi izlesin, 3 kişi izlesin ama cidden ben de güzel bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Yani bunları bulmak kolay değil. Zaten bu 500 like falan aldı arkadaşlar. 1 milyon kişinin önüne çıkmaz. Instagram'a girseniz ölseniz de bulamazsınız. Mesela yani. Yani zorlanırsınız bulmakta. Aradım buldum yani. <clears throat> O yüzden emek veriyorum. Ama tabii bir de arkadaşımız daha çok emek vermiş. Takip etmeyi unutmayın. Ben yani böyle düşünüyorum. Arkadaşımız asisti yapmış. Ben gol daha sonra evet bu tabir diyebiliriz. Arkadaşımız asist yapmış. Ben gol atmışım diye düşünebiliriz. Tabii ki de gol, onun golün daha fazla payı olur bu konuda. O yapmış sonuçta ama yani kanal anlamında dersek golü ben atmışım. Yani kanal size göstermem amacında. Anlayanlar anladı, pek tabir edebildiğimi düşünmüyorum ama neyse. Yani arkadaşımız güzelce bulmuş. Helal olsun. Onu tebrik ediyorum. Ben de işte size atmak istedim bunu. Zar zor buldum, gezdim, attım. Burada bakın Meynet'i görüyoruz. Meynet diyor ki aha gitti. Tikki Allah rahmet eylesin. Tikki kesin böyle bir delik yapacak diyor burada. Onu da yeni fark ediyorum cidden. Neyse, video like da abone olmayı unutmayın. İşte çok konuşmadan cidden böyle oluyorum. Kusura bakmayın. Su içmem gerekiyor ama üşeniyorum. Like da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada aşure gününe az kaldı. Artık sizden aşure bekliyorum arkadaşlar. İzmir, Çankırı aşurenizi göndermenizi bekliyorum. Hepiniz aşure gönderin bana. Şaka bir tarafa. Aslında yalan söylemeyeceğim. Günün ismini pek bilmiyorum. Aşure günü diyorum ben. <clears throat> Kutlu olsun, mübarek olsun aşure günümüz. Aşure günü olmadığını bu arada biliyorum. Sonra daha geçmeyin yorumlarda. Karıştırıyorum çünkü çok fazla kandilimiz, çok fazla bayramımız var. Miraç kandilimiz var. Ramazan bayramı, Kurban bayramı zaten bunlar geçiyor. Onlar alakası yok. Rebaat kandili sanırım. Rebivel. Şimdi harama girmeyelim. Bir sürü kandilimiz var işte. Bu yüzden karıştırıyorum, normal insanlık hali. Günümüz kutlu olsun işte. Şu kandilimiz kutlu olsun. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.